Peki Murat Ağırel, şöyle bir resim ortaya çıksaydı sence ne olurdu? Mesela e, iktidara yakın medya ya da iktidarın kontrolündeki medya ya da e, belki de e, bu yayın esnasında bu yayını basanların dinlemekten ve izlemekten çok hoşlandıkları bir kanalın yayınında o tezlere muhalif olan, atıyorum e, bir C H P'lisiydi, e, İYİ Partilisiydi, gelip de böyle bir tavrın içine girseydi ne olurdu Türkiye'de?
Ee, şu anda D H K P C'li, P K K'lı, e, Papua Yeni Gine'deki Gulu Gulu e, örgütüne ve diğer minimum, minimum e, dünyadaki bütün örgütlere mensup diye afişe edilirdi. E, ve bunun hakkındaki işlemler bize yapılacaklarından çok farklı olurdu e, ve linç edilirdi. E, ya nasıl bir şey, nasıl bir ülkedeyiz artık? Bakın e, Gökmen Bey, adaletin insanları cezalandırdığı inancından insanların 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 insanları cezalandırdığı düşünceye hakim olduğu ve bundan yüz yıl önce kapıları mim harfiyle fişlenen, mimlenen, mimli gazeteciler olarak ve mimli insanlar olarak biz bugün kaldığımız e, baskına yıllar öncesinden beri hep aynı sesi veriyoruz. Şimdi ne olacak? Değerli emniyet mensupları bu kişilerin e, eminim ki ifadelerini alacaklar. İfadelerini aldıktan sonra e, yasal işlemler, hukuki işlemler devam edecek. E, bu kişilerle ilgili de biz de ifade vereceğiz ve suç duyurusunda da bulunacağız. E, bu süreç devam edecek. Ama bu bitecek mi? Bitmeyecek. Niye biliyor musunuz? Yazı yazıyoruz, hakkımıza dava açılıyor. Sosyal medyadaki troller tarafından hedef gösteriliyoruz. Aynı zamanda devletin e, kaynaklarını semirerek büyüyen bir takım yapılar, adları ne olursa olsun, bir takım yapılar tarafından o bu şu filan diye hedef gösteriliyoruz. Çıktığımız televizyon programları ve şu anda halkın sesini duyurmaya çalışan televizyon kanalları gerek RTÜK tarafından gerekse iktidarın başka mensupları tarafından baskı altına alıp cezalar yazılıyor ve onların sesi susturulmaya çalışılıyor. Yazdığımız gazeteler reklam veren kurumlar tarafından reklam verilemez hale getiriliyor. Devletin eşit şekilde reklam dağıtması gereken basın ilan kurumları da gazetelere reklam vermeyerek bir şekilde cezalandırmaya çalışılıyor. Ve ardından çıktığınız televizyon programını gelip de bir parti mensubu, adı ne olursa olsun, bir kişi gelip canlı yayını basma hürriyetine sahip oluyor. Bakın, eğer bir insanın aksi düşüncesi varsa gelip ifade etmesinden daha güzel bir şey yoktur. Ki bunu sonuna kadar da destekliyoruz biz. İfade özgürlüğünü, basın özgürlüğünü ve o kişilerin e, var olan özgürlüğünü destekliyoruz. Ama bu şu anda bugün burada yapılan şey, buradaki tartışmanın dışında kavgaya dönüştüğü anda şişelerin kırılarak kameraman arkadaşların üzerine saldırılması, bizlerin, bizlerin üzerine saldırılması, bunlar kabul edilebilecek şeyler değil. Bugün eğer, bugün eğer bu insanlara gerekli ceza verilmezse yarın ne olacak biliyor musunuz Gökmen Bey?
İsmail, ben, Salim Bey, milletvekilimiz, başkanımız ve Candan ve siz ve kameraman arkadaşlarımız bir gün burada yine yayın yaparken bu sefer soda şişeleriyle değil, bıçaklarla, silahlarla gelip arkadan vuracaklar. Ve burada biz yayın yapmaya yine devam edeceğiz. Evet, bedel ödeyeceğiz. Ama şunu ifade etmek isterim ki ben. Gazeteci dediğin kişi cesurdur ve korkmaz. Ama <coughs> burada bizi susturmaya çalışan yegane arkadaşlara sesleniyorum ben. Buradaki her insan bedel ödemeyi göze almış. Cumhuriyet devrimlerinin eğer bir bedeli varsa, onları savunurken bir bedel ödenecekse bu bedeli biz seve seve ödemeye zaten göze almışız. Şahsım adına söylersem iki bin sekiz yılında Ergenekon kumpasında yargılandım. on üç yıldır mütemadiyen her davadan yargılanıyorum. Daha yeni cezaevinde yedi ay hücreye attınız. Sustuk mu? Susmadık. Çıktık yine yaz. Ve yazmaya devam ediyoruz, anlatmaya devam ediyoruz. İsmail'in en az benim kadar davası var. Salim Bey'in aynı şekilde tehditlere ve baskılara maruz kaldığını görüyoruz. Sayın Vekilim her gün hedef gösteriliyor, küfrediliyor. Sayın Başkan nelerle uğraşıyor, nelerle uğraşılıyor. Bitti mi? Sözümüz kesilebiliyor mu? Özgür gazetecilik engellenebiliyor mu? Az önce Salim Bey söyledi. Burada bizi engellemeye çalışırsanız cep telefonuyla yaparız. Cep telefonuyla engellemeye çalışırsanız megafonla sesimizi duyuruz. Megafonla engellemeye çalışırsanız çıkarız sokakta çığırtkanlık yapar sesimizi duyarız. Eğer onu da engellerseniz dumanla anlaşırız. Onu da engellerseniz gözümüzü kırpa kırpa insanlarla yine anlaşırız.
Halk T V canlı yayını baskın ve yayın ekibine saldırı. Muğla'da Halk T V yayınını basan beş ila altı kişilik grup yayında konuşmak istedi. Yayın arasında gruptakilerin yayın ekibine saldırdığı anlar sosyal medyada paylaşıldı. Halk T V'nin orman yangınının devam ettiği Muğla'nın Marmaris ilçesinden yaptığı canlı yayın bir grup tarafından basıldı. Gazeteci İsmail Saymaz'ın konuştuğu sırada yayının yapıldığı yere gelen kişiler, biz konuşmak istiyoruz, diyerek yayını böldü. Bunun üzerine sunucu Gökmen Karadağ, bir araya girelim, hayır biz konuşacağız ama böyle bir sürprizi canlı yayında karşılayamayız, diyerek yayına ara verdi. Aranın ardından konuşan Karadağ, burada resmen bir yayın basıldı ve suç unsuru var, burada hakikatten olağanüstü bir durum yaşandı. Buraya bir anda beş ila altı kişi geldi, canlı yayında olmamıza rağmen yanıma kadar geldiler. Araya gittik, yirmi saniyelik bir ara olacaktı. Kendilerine sordum, iletmek istediğiniz nedir, ben ileteyim dedim. Bunu defalarca yaptık Halk T V yayınlarında. Buradaki kişiler konuşuyorsa biz neden konuşmayalım dediler. Canlı yayının böyle bir şey olmadığını anlattık. Buradaki kişiler hazırlandı, uzmanlıklarına göre davet edildi, dedi. Yayına katılmalarının mümkün olmadığı söyledik. Ve burada giderek gerginleşen bir ortam oldu, diyen Karadağ, açıkçası yayın yapmamız engellendi, bu çok açık. Biz sadece yirmi saniyelik bir reklam için araya gitmiştik. Çok daha uzun bir kesinti gerçekleşti. Yayın yapmamız engellendi ve burada gergin anlar yaşandı. Fiziki müdahaleye doğru varan anlar yaşandı, ifadelerini kullandı.
Yayına katılan Yeni Çağ Gazetesi yazarı Murat Ağırel, yayın ekibine saldırı anını, Halk T V yayını bastılar ve yanlış şeyler konuştuğunda engelleriz, diyerek yayın ekibine saldırdılar, notuyla paylaştı.